Amerika güzelliklerle dolu bir ülke. Ancak burada sosyal hayatın olmaması bizim gibi Türkler ve diğer uyruklardan insanlar için çok sıkıcı. Buna rağmen her yıl bu ülkeye milyonlarca kişi akın etmekte.
Amerika dediğinizde yani ya da Batı ülkeleri dediğinizde maalesef sosyal hayatın olmadığı ülkeler olarak biliniyor bizim açımızdan. Yani o klasik burada hayat yok dedikleri şey doğru aslında.
Yani işte akraba olsun, arkadaş olsun, eş dost olsun onlarla bir araya gelip sadece piknik yapıp o günü eğleniyorlar. Ondan başka farklı bir gün tatil olsun ya da bilmem işte gezi olsun gitmiyorlar. Burada öyle gece hayatı yok. Sadece işte hafta sonları geziyorlar, dışarı çıkıyorlar, bilmem işte kafe olsun, restoran olsun. Sadece bu. Hayat bundan ibaret bunlar için.
Yani genel bir festival aynen iletişim kurmak için bir bahane aslında onlar.
Bahane arıyorlar. Bahane. Ama ben o <laughs>
Bahane festivali diyebiliriz hatta.